Kardeşler, ashab-ı kiram tereddüt etmişler. Herhalde espri yapıyor, bizim ahlakımızı ölçüyor düşünmüşler. Ya Resulallah demişler. Bu hadis-i şerifin devamını okuyorum. Yani biz karımızla yatağa gireceğiz, keyif süreceğiz. Sonra da Allah o mallarını infak ettiği için dağlar gibi sevap kazanan o zengin müminlere verdiği sevap gibi bize sevap verecek, karı koca zevklendiğimiz için, öyle mi ya Resulallah demiş. Öyle mi ya Resulallah demiş. Yani yanlış mı anladık? Bu bir espri miydi? Çünkü saydığın liste çok büyük. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah deyin diyorsun. E bunlar büyük sözler zaten. Versin Ebu Bekir bir çuval sadaka, beş çanta dolusu sadaka versin. Bir la ilahe illallah kainatı satın alır. Buna bir diyecek yok zaten. Ama hanımınla cima et diyorsun ya Resulallah. Buyurmuş ki evet öyle, öyle. O ateşi, şehveti nikahlı hanımında değil de, nikahlı kocasında değil de, nikahlısı olmadığı bir haramda tatmin edecek olsaydı, cehennemlik olmayacak mıydı buyurmuş. Tabi olacaktı ya Resulallah. Peki nikahlı karısında, nikahlı kocasında yapınca cehennemden kurtulmuş olmuyor mu? Oluyor ya Resulallah. Var mı cehennemden kurtulmak daha büyüğü var mı buyurmuş. Cenneti kazanmaktan büyük var mı? Şehvet ateşinin yemeği nasıl pişirdiğini, buz gibi dünyada nasıl ısıtacağını tarif ediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.